Buyurun.
Teşekkürler.
Rica ederiz.
İzmir'de kullanılmış tıraş bıçaklarının neden olduğu çevre ve sağlık sorunlarının önüne geçmek amacıyla atık jiletlerin geri dönüşümü projesi başlatıldı. İzmir Büyükşehir Belediyesi ve İzmir Berberler Odası işbirliğiyle yürütülen proje kapsamında kent genelinde faaliyet gösteren dört bin beş yüz berbere atık tıraş bıçağı kutusu dağıtılmaya başlandı. Toplanan kullanılmış tıraş bıçakları ilçe belediyelerinin sözleşme yaptığı Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan lisanslı geri dönüşüm firmaları aracılığıyla ekonomiye kazandırılacak.
Bilmiyorum. E,
İzmir Büyükşehir Belediyesi Atık Yönetimi Dairesi Başkanı Fatma Mesutgil, kentte atık oluşumunun engellenmesi, azaltılması, atıkların kaynağından ayrı toplanarak geri dönüşüme kazandırılması için birçok atık türüne ilişkin benzer çalışmalar yürüttüklerini belirtti. İzmir Berberler Odası işbirliğiyle yürüttükleri bu proje sayesinde çöp konteynerlerine atılan tıraş bıçaklarının hastalık ve çevre kirliliği yaymasını önleyeceklerini belirten Mesutgil sözlerine şunları da ekledi. Geri kazanımı sağlanacak atık bıçakların kaynağında ayrı toplanması olası temas halinde insan ve hayvanların yararlanmasını da önleyecek. Aynı zamanda lisanslı geri kazanım firmaları aracılığıyla toplanan atıklar ekonomiye kazandırılacak. İzmir Berberler Odası Başkanı Şükrü Bilgin de bu örnek projenin hayata geçmesini sağlayan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'e ve ekibine teşekkür etti.
çöpe atılıyordu. O yüzden e, son zamanlar bazı duyarlı e, berberlerimiz kendisi kutuda biriktirip bir torbada e, toplayıp birilerine veya hurdacılara veriyordu. Nasıl yok edildiğini de tam bilmiyorum bu konuda. Ama lisanslı toplayıcıların olduğunu duyunca çok da sevindim. Her e, canlıya zararı var. Hem ekonomiye hem de sağlığımıza faydalı bir iş yapmış olacağız.